Üniversite hazırlık süreci uzun soluklu, fiziksel ve psikolojik olarak yorulacağınız bir sürece giriş yaptınız. Oldukça yorucu geçecek bu sene. Elbette bu süreç içerisinde matematik soruları da bir farklılık göstermeye başladı. Özellikle yeni nesil matematik soruları dediğimiz yeni bir kavramla karşı karşıya geldik son 3 yıldır. Peki yeni nesil matematik soruları ne demek? Dilerseniz gelin önce bir buradan başlayalım. Matematik becerilerinin sorgulandığı bu süreç elbette başlı başına bir yıl yetmiyor. Aslında eğitim hayatının en başından itibaren bu sürece özel bir önem verilmesi gerekiyor. Peki temel matematik sorularına ne oldu? Gelin biraz da onlara bakalım. Matematik içeriği itibariyle bir bütündür. Aslında yeni ve eski diye ayırmak çok da mümkün değil. Temel matematik becerileri yeni nesil sorulara çok rahat adapte edilebilen, bu anlamda temel matematik bilgilerinde mutlaka öğrenilmesi gereken bir süreçtir. Bu süreçte arkadaşlar kesinlikle temel matematik dediğimiz bilgilere öncelikle hakim olmak zorundasınız. Konuya ait tanım ve özellikleri bilmeyen öğrencilerin yeni nesil matematik sorularında da zorlandığını çok rahat gözlemleyebiliyoruz. Temel matematiği bir tarafa atıp ben tamamen yeni nesil matematik sorularına odaklanmalıyım şeklindeki bir yaklaşım doğru bir yaklaşım olmayacaktır. Yeni nesil matematik soruları ezberci yaklaşımı bir kenara bırakıp öğrencinin daha çok analiz ve sentez yeteneğini ön plana çıkaran soru tipleridir ve bu sorular geneli itibariyle gerçek hayattan beslenir. Çizilen şekiller, alınan hikayeler tamamen gerçek hayatla bağdaştırılmıştır. Burada önemli olan temel matematik bilgilerinin yeni nesil sorulara analiz ve sentez yöntemiyle aktarılabilmesidir. İyi de hocam bu yeni nesil matematik sorularını nasıl çözeceğiz? Hepinizin aklındaki sorunun bu olduğuna kesinlikle eminim. Aslında işin en zor kısmı da burası. Neler yapılması gerekiyor? Biraz bu konu üzerinde de duralım. Öncelikle arkadaşlar okuduğunuzu anlamak oldukça hayati bir öneme sahip. Yani okuma alışkanlığı bizim için öncelikli hedef. İlkokul yıllarından itibaren mutlaka okumalısınız. Okuduğunuz şeyleri anlamalısınız. Okumadığınız sürece yeni nesil matematik sorularındaki başarınızın azaldığını göreceksiniz. Aynı zamanda dikkati dağıtmama, hızlı okuma, diğer beceri temelli unsurlar. Öncelikle hızlı okumalısınız. Çünkü süreyle yarıştığınız bir sınava gireceksiniz. Size verilen süre içerisinde belli sayıdaki soruları çözmek zorundasınız. O yüzden hem hızlı olmalısınız hem de hızlı bir şekilde okuduğunuzu anlamalısınız. İşte bunların hepsi daha öncesinde okuma alışkanlıklarına yapılan yatırımlarla oldukça doğru orantılı. Sınav esnasında dikkatinizi dağıtacak bir sürü unsur olacaktır. Hatta bulunduğunuz sınıftaki ortamdan gelecek sesler bile dikkatinizi mutlaka dağıtacaktır. Ama siz dönem içerisinde gireceğiniz sınavlarda sizin dikkatinizi dağıtacak unsurlarla baş edebilmeyi kesinlikle edinebilmelisiniz arkadaşlar. Sene içerisinde girdiğiniz denemelerin tamamının amacı zaten size gerçek sınavda karşılaşacağınız durumla birebir karşılaşacağınız ortamlara hazırlayabilmek.
Süre içerisinde kesinlikle farklı kaynaklardan soruları taramalısınız. Bu süre zarfında göreceğiniz soru çeşitliliği gerçek sınavda sizin soruları daha rahat çözmenizi sağlayacaktır. Yeni nesil sorularda şekillerle ve paragraf tipi sorularla çok sık karşılaşacaksınız. Dolayısıyla soruyu okumaya başladığınızda bazen sorunun başıyla sonunu unutabileceksiniz. O yüzden matematik sorularında çokça kullandığımız yöntemlerden birisi de değişken tanımlama. Bu tanımlamayı yaparken mutlaka yanına küçük küçük notlarla yazmalısınız arkadaşlar. Çünkü sorunun sonuna geldiğinizde neyi bulmak istediğinizi ve neyi ne şekilde tanımladığınızı mutlaka bilmelisiniz. Yine soru metinlerinde dikkat edilmesi gereken bir başka detaysa kritik kelimelerin altını çizmelisiniz. Sakın şunu yapmayın arkadaşlar. Soruyu okurken metnin altının tamamını çizmeyin. Sizin için önemli olan ve kritik kelimelerin altını çizin. Ve soru çözümüne başladığınızda zaman zaman bu kritik kelimelere bakın. Çünkü bu kritik kelimeler sizi soruyu nasıl çözmeniz gerektiği ve hedefte neye ulaşmanız gerektiği konusunda hep uyarıcı bir unsur olacaktır. Ayrıca soruları çözerken mutlaka bir soru çözüm taslağı çıkarmalısınız. Yani ne demek bu? Soruya başladınız. Özellikle problem tipi sorularda mutlaka tablolardan yararlanmalısınız. Soru metnini tekrar tekrar okumak istemiyorsanız mutlaka soruları tablo çizerek çözmelisiniz arkadaşlar. Test tekniği açısından her tür zorlukta sorularla karşılaşacaksınız. Ama şunu unutmayın. Bu soruların 10 tanesi çok zorlu sorular olacaktır. Dolayısıyla teste başladığınız zaman sakın sorularla inatlaşmayın. Ne yapacaksınız? Soruyla karşılaştınız. Eğer daha önce çözdüğünüz bir soruya benziyorsa ya da çözümü hakkında fikriniz varsa çözün. Ama sizin için okuması çok zahmetliyse, uzun bir metinse, çok süre alacağını düşünüyorsanız bu soruları sona bırakmalısınız. Sorulara korkuyla yaklaşmak çare mi? Bu soruya hepinizin hayır hocam dediğini duyar gibiyim. Bence de öyle. Hiç korkmaya gerek yok. Peki korkunun sebebi ne? Söyleyeyim. 1. İyi hazırlanılmayan, iyi geçirilmeyen bir sınav hazırlık süreci. 2. Sonra çözerim deyip ötelenen soru tipleri. 3. Üstüne gidilmeyip nasıl olsa zamanım var, daha sonra çalışırım denen konu başlıkları. Arkadaşlar sakın ötelemeyin. Bir an önce yeni nesil soru dediğimiz, genel soru dediğimiz soru tiplerine aşinalık kazanmaya çalışın. Bunu da sağlayacak olan tek bir şey vardır. O da konuları iyi bir şekilde taramak, kaynakları iyi bir şekilde tespit edip sonrasında çözmektir. Bu süreç içerisinde sizin için en önemli yardımcılar kesinlikle öğretmenleriniz. Onların yeni nesil sorularına nasıl yaklaştığı, çözümlere hangi aşamadan başladığını iyi tespit etmelisiniz. Ve unutmayın, çözmediğiniz hiçbir soru sizin sorunuz değildir. Soru anlaşılana kadar öğretmeninize çözdürseniz bile, videosunu izleseniz bile kendi başınıza çözene kadar bu sorularla uğraşmaya devam etmelisiniz. Yoksa ki çözümü izlediniz, öğretmeniniz de anlattı, aa tamam ben anladım deyip bir kenara bırakmamalısınız.
Teste başladınız. Oldukça uzun bir soru metni var. Ancak arkadaşlar soruyu doğru anlamak oldukça önemli. Dolayısıyla sorunun tamamını okumadan lütfen soruyu çözmeye başlamayın arkadaşlar. Yani sorunun ne sorduğunu önce anlamanız gerekiyor. Yoksa ki ne sorduğunu anlamadan çözüme başladığınızda sonra bir bakarsınız soru farklı bir şey de sorduğunu fark edersiniz ama aradan geçen süreler sizin sınavda daha az net yapmanıza sebep olabilir. O yüzden lütfen önce sorunun tamamını okuyun. Sorunun ne sorduğunu anladığınızdan emin olun. Ondan sonra çözüme başlayın.